Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda güzeller güzeli Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Türkiye'nin başarılı ve güzel oyuncusu Birce Akalay'ın rengarenk görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.